Hepinize merhaba arkadaşlar, yeni bir Clash Royale videosuyla daha sizlerle birlikteyiz. Hız kesmeden hemen önümüze geçelim. Arkadaşlar desteden aynayı çıkardım. Bunun yerine felaket kulesi kattım desteye. Bir de domuz binicisini kattım. Bakalım nasıl bir tepki olacak. İlk mücadelemi sizlerle birlikte yapıyorum. Güzel karşılık verdik aslında. Kuleye de güzel bir hasar çıkarttık. Mezarcı bayağı vurdu. Şöyle domuz binicisini bir önden, büyücünün önünden salalım. Fazla iksir yok diye biliyorum. Güzel, domuz binicimiz bayağı iyi vurdu aslında. Bayağı iyi vurdu. Kuleden uzak tutmaya çalıştık ama fazla işe yaramadı o taktiğimiz maalesef. Minyon sürümüz çabuk eridi. Golemi hala çıkarma fırsatımız olmadı. Biraz iksirin dolmasını bekleyeceğim. Eğer karşısı atak yapmazsa tabi. Büyük ihtimalle yine mezarcısını salacak dedim ve saldı. Güzel. Bir dakikanın altına düştü süre. Bizim yararımıza şu aşamada. Yine minyon sürüsünü de çıkarırsak, arkasına bir tane klon yapıştırırsak çok güzel oldu. Rakibin herhangi bir şekilde karşılık verme şansı yok. Mecburen diğer kuleyi feda edeceğiz. Ana kuleye odaklanıyorum şu an. Çok güzel oldu. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.